Yılmaz Güney Osmaniye'ye film çekmeye gelecek. 65 senesi. Arif'le arkadaşlar tanışıyorlar. Adanalılar bir grubu var.
Arif abisi, Arif Keskiner.
Evet. Abimle konuşuyorlar. Diyor ki Arif diyor sizin memlekette film çekmeye gidiyoruz Osmaniye'ye. O da diyor ki Osmaniye'de kardeşim var. Bir ihtiyacınız olursa ondan isteyin diyor. Ben de çiftlikten geldim evde. Pavyondan bir garson geldi. Abi İstanbul'dan misafirlerim var diye. Pavyona girdim. Yılmaz Güney ile Erol Taş oturuyor barda. Gittim abi hoş gelmişsiniz diye. Sağdık neyse. Dedi ki kardeş biz buraya film çekmeye geldik dedi. Bizim bazı ihtiyaçlarımız var dedi. Neyse biz oradan çıktık. Otelde yer ayırtmışlar. Eve götüreyim diye ısrar ettim ama otele bıraktım onları. Sabahleyin gittik. Kahvaltıyı beraber yaptık. Sonra mekan arabaya çıktık. Yılmaz'ın arabasıyla. Mekanlar arandı.
Sen biliyorsun avucunun içi gibi kendi
İşte biliyorum da çiftlik istiyorlar, at istiyorlar, araba istiyorlar, silah istiyorlar, cezaevini istiyorlar.
Hikayede ne varsa, hikayede ne varsa.
Prodüksiyon amiri. <laughs>